Puro, puro chantaje, puro, puro chantaje. Siempre es a tu manera.
Ünlü oyuncu Aslı Bekiroğlu, Bebek'te bir kafede kamera dışarı çıkıp kısa bir röportaj verdi.
Otur bakalım bari. Şov yap bari.
Yeteneksizsinize katılır herhalde.
Tabii ki. <laughs> Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Kim vardı demin?
Hazal Filiz Küçükköse vardı. İçeride de Nurgül Yeşilçay var.
Aa, popüler bir kuaför.
Evet. Siz neler yapıyorsunuz?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun. Ne yapalım? Oturuyoruz arkadaşım mekanı.
Mavi tura çıkmıştınız hep beraber. Demet Hanım, Oğuzhan Bey'le.
Ha evet.
Nasıl geçti onlar da?
Çok güzeldi, çok eğlendik. Öyle. Şu an işim yok. Film çektim. O da bitti.
Konusu ne? Nasıl bir rolde göreceğiz sizi? Ne zaman gösterime girecek?
Ne zaman gösterime girecek bilmiyorum ama romantik komedi. Tatlıcı güzel bir film.
Aslı Bekiroğlu kendisine genellikle romantik komedi projelerinden teklif geldiğini söyledi.
Dizi olacak mı dijitale ya da?
Dizi bir iki görüştüğüm yer var. Bir televizyon, bir dijital. Onlara bakıyoruz.
Sizin istediğiniz bir rol var mı peki? Hani keşke bu rolü oynasam diye canlandıracağınız.
Ay keşke böyle...
Seri katil falan durumu var mı?
Aa ne güzel olur. Ters köşe olur. Ama kimse şey yapmıyor beni. Tam romantik komedi ya bu.
Hep aynen güler yüzlü olduğunuz için evet.
<laughs>
O yüzden olabilir.
Müzisyen Çağrı Telkıvıran'la sevgili olan ünlü oyuncu evlilik sorusuna da yanıt verdi.
Çağrı Belediye'ye giden bir ilişkimiz var en son Zeynep Hanım'ın düğününde de zaten soruldu o sorular. Siz düşünüyor musunuz evliliğe giden bir ilişki tutuşku? Hep sorulur böyle sorular.
Tabii yani şey, hayırlısıysa olsun. Şu an öyle bir düşüncemiz yok. Ama neden de olmasın.
Kesinlikle. Peki tekrardan bir tatil olacak mı yoksa artık İstanbul'da projelere mi yönelecek?
Yok, artık buradayım. Artık tatil yok.
Tatil olmayacak herhalde. Peki çok teşekkürler. Tutmayalım daha fazla.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi günler. Barney poz ver, Barney. Barney otur. Otur, beni rezil etme.
Var değil.
Oturmuyor.
Fatih'e herhalde.
Pati verin. Merhaba de.
Merhaba Fatih. Fatih ne? Fatih miydi?
Barney merhaba.
<laughs> Fatih.
Onu da yap. Rezil olduk. Görüşmek üzere.
Esto es pa' que quede lo que yo hago dura. Demasiadas noches de travesura.